Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Malum tercih dönemindeyiz. Biz de üniversiteye gezmeye geldik. Sizi de yanımıza getirelim dedik. O zaman hep beraber üniversiteye gezmeye başlayalım. Buradan başladık. Şimdi bu yolu yürüyerek Botanik Bahçe'ye gideceğiz. Şu an labirentin içindeyiz. Ve labirentin çıkışını bulduk. <laughs> Okulun girişi burası. Direkt sol tarafında da eğitim ve sosyal tesisleri var. Burası gördüğünüz üzere amfi. Amfinin direkt yanında böyle çarşı başlıyor. Tabi buralar pandemiden ötürü şu anda kapalı. Umarım en yakın zamanda açılacak. Böyle bir bina. Burası da kütüphane. Şöyle. Kütüphanede hala çalışan insanlar vardı. Kütüphanenin karşısında bir tane basketbol sahası var ve arka tarafta tıp fakültesinin bölümlerinden biri. Kütüphanenin yan tarafında da rektörlük binası bulunmakta. Arkamda gördüğünüz bina da rektörlük binası. Burası da rektörlüğün otoparkı.
Burası da otopark.
Sol tarafında kalan bina hemşirelik fakültesiymiş. Arkamızda kalan bina da fen fakültesiymiş. Biz ikisinin de içerisine girmeye çalışacağız. Öyle. Burası hemşirelik fakültesinin etrafı. Hastaneye yakın konumda yine.
Arkadaşlar burası hemşirelerin alt katı. Burada laboratuvarlar falan varmış. Burada pek çok laboratuvar var yine. Sadece burası açık. Burayı da şöyle göstereyim. Bu şekilde bir yer. Burası bir laboratuvar sanırım yine. Böyle ay korktum. Şundan korktum. Burada bir sürü şöyle laboratuvarlar var ama hepsi kilitli maalesef. Açmaya çalışıyorum ama açılmıyor. Burada mutfak bulduk. Aşçılık, gastronomi, beslenme ve diyetetik fakülteleri için sanırım. Şöyle görebildiğimiz kadarıyla burası da kilitli maalesef. Bu gördüğünüz alanda konserler falan olmuştu. Birkaç yıl önce Şebnem Ferah ve Athena konseri vardı. Ben de katılmıştım onlara. Küçük gibi gözüküyor ama bayağı insan katılmıştı. Bayağı kalabalık, bayağı insan alabiliyor. Şurada küçük bir kantin var. Burada derslik yok galiba. Evet. Arkadaşlar buralarda öğretmenlerin odaları var. Pek çok derslik var ama tüm kapılar kilitli maalesef ki. Şöyle. Burası Fen Fakültesi A kampüsü ama şu anda maalesef ki kapalı.
Dekanlık A Fakültesinin şöyle yakınında. Gen Fakültesi de Gerontoloji Merkezi. Fen Fakültesi direkt kültür girişinin orada. Bu tarafta Kültür Mahallesi. Gerontoloji binası böyle. Bence bayağı güzelmiş. Bu gördüğünüz bina da yine tıp fakültesinin içerisinde yer alıyor. Tıp binalarından biri. Bu tarafta da mimarlık fakültesi varmış. Sanırım burası hatta direkt.
<laughs> Olabilir.
Burası da tıp fakültesi. Burası da Akdeniz Tıp Fakültesi Hastanesi. Burası da okul araç girişlerinin yapıldığı yer. Burası hastanenin acil bölümü. Önünde kantini de var. Akdeniz Üniversitesi Hastanenin önden görünüşü de bu şekilde bayağı büyük. Karşısında da psikiyatri kliniği var. Bugün Akdeniz Üniversitesi tanıtım videosu çekiyorum. 1, 2, 3, son 2, 3, deneme, 1, 2, 3. Başla.
Şey gözü değil miydi?
Neydi bunun adı vardı?
London Eye.
Dönme dolap, ha döner.
Karabaş. İri baş.
Kurbağa mı demeye çalışıyorsun?
İri baş.
Kurbağa mı?
Evet.
Neredeler?
Karşıda.
Aha, küçük halleri. Akdeniz Üniversitesi'ne hoş geldiniz arkadaşlar.